yirmi yedi Haziran iddaa tahminlerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün bültenden sizlere toplamda dört adet müsabaka yorumlayacağım ve bu videonun sonunda sizlere ideal bir kombine önerisinde bulunacağım. İlk maçımız Elfsborg Varbergs maçı. Benim bu maçtaki tahminim maç sonucu bir, dört buçuk gol altı. Elfsborg bu maçı kazanır. Bunun da oranı bir nokta otuz yedi. Oran yükseltmek isterseniz maç sonucu bir, üç buçuk gol altı. Bunun da oranı bir nokta yetmiş. İkinci maçımız Sirius Göteborg mücadelesi. Benim bu maçtaki tahminim iki şekilde olacak. İdeal tahminim karşılıklı gol var. Ben bu maçta her iki takımdan bir gol bekliyorum. Yüksek orandan ise maç sonucu beraberlik. Bunun da oranı iki nokta seksen beş. Kalmar Varnamo mücadelesi. Benim bu maçta iki adet tahminim olacak. İlk tahminim taraf yönünden maç sonucu bir. Kalmar bu, bu mücadeleyi kazanır. Oran yükseltmek isteyen arkadaşlar için Kalmar iki gol atar. Bunun da oranı bir nokta seksen dokuz. Son maçımız Malmö Helsingborg mücadelesi. Benim bu maçtaki tahminim iki şekilde. Birincisi toplam gol aralığı iki üç gol. İkinci tahminim ise maç sonucu bir, üç buçuk gol altı. Bunun da oranı bir nokta elli yedi. Kombinemize gelecek olursak yirmi sıfır sıfırda oynanacak olan Sirius Göteborg mücadelesi. Gol atacak takımlar her ikisi de. Hepinize bol şans.